Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü yaptığı çalışma sonucunda madende önemli rezervlere ulaşmıştı. 3 ayrı bölgedeki rezerv sahalarında bulunan bakırın yanı sıra altın, gümüş, çinko, kobalt ve kurşun madenlerinin nerede ve nasıl işletileceği ilk günden itibaren gündemden düşmedi.
Sonuçta bizim toprağımızda çıkan bir maden. Tabii ki hak bizim olmalı.
Madeni Elazığlılara versinler. Anlatabildim mi? Memleketimiz kazansın, memleketimizdeki işçiler çalışsın.
Vatandaşlar da maden sahalarının madende işletilmesini istiyor.
Zaten ben kendim madenliyim.
Evet.
Şurada oturuyorum yani orada olsa bizim için daha iyi olur. Yani çalışmak için yani bizi mutlaka yani bir kapıyı açır bize bence. Çok güzel olur yani gerçekten.
Elazığlılar işleti ama yapabilecek bir adam var mı? Zengin lazım ona.
Valla işletilmeli ama Elazığlılar işletmesi, Elazığlı iş adamların işletmesi. Artı bir de hani işsizliğin, işsiz insanların Elazığlı olarak faydalanması. Türkiye içinde bulunmaz bir ilaç yani bu zor zamanlarda.
Tabii Elazığ'da işletilmeli madenlerin. Elazığ'a mal olması lazım. Yani yabancı, özellikle dış devletlerden kimse istemeyiz burada.
Elazığlılar fabrikanın madende kurulması halinde işsizlik sorununun da giderileceğini söyledi.
Ya vatandaş çalışıyor, fakir fukara çalışıyor, faydalı tabii. Elazığ açılması çok iyi bir şeydir.
Yani 10 kişi, 10 kişi de kurtulmuş olsa, orada çalışmış olsa, İslam ederse bu 10 kişi 4 ile çarparsanız 50-60 kişi eder. 50-60 kişi de bunun gölgesi 120-130 kişi en azından kurtulmuş olur. Sigortasıdır, işte bunun yemeğidir. Burada işletilirse bunun servis aracıdır. Ne bileyim yani saymayla bitirmez.
Tabii ne demek sen şimdi bu istihdam yapılır, millet çalışır, vatandaş yani Elazığ'a büyük katkısı olur.
Güzel olur, insanlar için faydalı olur, iyi olur. Hiç olmazsa ekmek yiyen çok kişilerimiz, vatandaşlarımız olur.
Elazığ'a çok faydası olur. Elazığ'daki işsizlik azalır. Gençlerimiz orada iş bulur. Elazığ'ın potansiyeli artar.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Silhan Arslan'ın kamu taahhüt sektörü için fiyat güncellenmesi ve sözleşmelerde revizyon yapılması konusunda çalışma başlatılmasına da vatandaşlardan tam destek geldi.
Yani madende bu istihdam sağlanırsa, hele hele ihaleyi de Asilhan Bey ve Yönetim Kurulu Elazığ'da bunları gerçekleştirirse Elazığ çocuklar için muhteşem olur.
Kendi ticaret odamızın iş insanlarının alması yapması da bambaşka olur. Çünkü Elazığ'a çok büyük bir katkısı olur.
Onu zenginler girerse alır, giremezse nereden alır?
Değerlendirse, Elazığ'da olsa, Elazığlı şirketler bunu değerlendirse çok daha faydalı olur Elazığ'ımıza.